Evet, bir de hocam şimdi Galatasaray'da çok büyük bir sakatlık problemi var.
O sakatlık olayları enteresan abi yani.
Osimhen milli takımda sakatlandı. Jakobs, Kaan Ayhan, e, Yunus, Berkan. Üstüne bir de Lemina ile e, Singo eklendi. Zaten Eren'le Metehan da e, hak mahrumiyeti cezası var. Onlar da yok. Bugün Jakobs olmayınca, Eren de olmayınca sol bekte aylardır görmediğimiz Kazımcan oynadı. E, yani bayağı bir eksik duruma düştü Galatasaray'ın kadrosu. O geniş, kaliteli kadro bayağı bir azaldı.
Hoş.
Yani Yusuf Demir falan girdi oyuna.
Galatasaray'ın kadrosu çok geniş değil ama Galatasaray'ın kadrosu. Yani deve dişi gibi isimler az var.
Hı hı.
on üç on dört tane var abi.
on dört oyuncuyla falan oynuyor Galatasaray.
Falan var. Evet, on dört on iki.
Az.
Yani öyle bir çok geniş kadro yok. Demek ki kadro lazım. Ama işte futbol böyle bir oyun abicim. Bak şekil nasıl değişiyor. Sakatlık çok önemli bir olay abi.
Zaten Osimhen başlı başına çok büyük bir eksik. Onun yanına bir de bir, iki, üç, dört diye eklene eklene devam ediyor. Yani bir şanssızlık var.
Şimdi, şimdi hani herkes Fenerbahçe maçı diyor. Torreira oynuyor.
Ya o da diken üstünde. Ceza sınırında.
Bir kart, bir kart cezası olsa, yani bir kart görse oynayamayacak.
Evet.
Onun için de rahat oynayamıyor zaten dikkat edersen.
Evet böyle.